Herkese merhaba. Kalemler, kağıtlar, boyalar hazır mı? Bugün birlikte dinozor çiziyoruz. Önce eğik bir elips şeklinde dinozorumuzun gövdesini oluşturuyoruz. Sonra gövdeden yukarı dinozorumuzun boynunu çiziyor ve yine elips şeklinde başını yerleştiriyoruz. Dinozorlar dünya üzerinde yaklaşık yüz altmış milyon yıl yaşamışlar ve Antarktika dahil tüm kıtalarda bulunmuşlar. Et yiyen dinozorlara canavar ayaklı anlamına gelen teropodlar denirmiş. Çünkü ayaklarında keskin çengel pençeleri olurmuş. Bitki yiyen dinozorların ise tıpkı bizim çizdiğimiz dinozordaki gibi daha küt ayak tırnakları varmış. Bu arada dinozorumuzun ön ayaklarını çizdik. Şimdi sıra arka ayaklarda. En büyük dinozor yumurtası basketbol topu kadar büyükmüş. Kocaman bir basketbol topu kadar. Bu arada hata yaptığınızda tıpkı benim yaptığım gibi silerek tekrar çizebilirsiniz. Hata yapmaktan korkmuyoruz. Hata yapa yapa öğreniyoruz ve daha güzelini çiziyoruz. Eskiz çizgilerinizden emin olduğunuzda onları benim yaptığım gibi netleştirebilirsiniz. Netleştirdiğim eskiz çizgilerimi siyah bir kalemle daha da net hale getirip boyamaya hazırlıyorum. Bazı dinozorların kuyrukları yaklaşık on üç metre uzunluğundaymış. Dinozorların büyük bir kısmı koşarken dengelerini sağlamalarına yardım eden uzun kuyruklara sahipmiş. Siyah çizgilerimizi de netleştirdikten sonra boyamaya geçiyoruz. Ben dinozorum için mavi rengi seçtim. Siz hangi rengi seçtiniz?
Boyama işlemimiz bittikten sonra kuru kalemlerle dinozorumuzun gölgelemelerini yapabiliriz. Şimdi koyu bir kalemle dinozorumun sırtındaki çizgileri çiziyorum. Evet. İşte böyle. Biraz daha yukarıya doğru çizelim. Ve işte dinozorumuz hazır. İsterseniz farklı farklı renklerde bir sürü farklı dinozor çizebilirsiniz.